Merhaba güzel kardeşim. Şimdi senin niyetini bir açılım yapacağım. Odaklan ve hisset. Bakalım seni ileride neler bekliyor? Nasıl bir haberler gelecek? Bakalım. Bu takipçilerime özel bir açılımdır. Takip etmişsen sen de takip et ve aramıza katılmış olursun. Şimdiden teşekkür ederim. Bakalım. Bu zor zamanlarımızla ilgili bir açılım olacak bu. Odaklan. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Son kart kader kartımız. Bu da kader kart. Bakalım. Güneş. Kupa Kraliçesi. Azize. Araba. Tılsım Prensi ve İmparatoriçe. Bu da kader kartımız. Kupası. Burada şimdiki yaptığınız işte ve hedeflediğiniz bir takım hedeflerinizi, bunlarda çok büyük artışlarınızın olacağına ve büyük bir yardımlarının geleceğine ve ileride sizin geleceğinize iyi bir temel atacağınızı gösteriyor. Ayrıca hayatınızı başka bir dost olarak giren bir insan sizin yeni bir başlangıcınıza, bu zor zamanlarınızı bitireceğine ve bir takım düşmanlarınızın olduğunu ve size karşı yanlış şeyler yapacağını gösteriyor. Ayrıca sizi çok seven bir insan var. Size çok tutkulu bir aşık olan biri. Bundan size çok büyük bir haber gelecek. Bu haber sayesinde bir takım geçmişteki yaşadığınız problemler yüzünden yaşadığınız bazı sıkıntılarınızın, travmaların, bu kötü düşüncelerinizin, aniden öfkelenmelerinizin, insanlara tahammülsüzlüğünüz, bunların hepsi geçeceğini gösteriyor. Haberin olsun. Al, kabul et. Takip et ve beğendiysen şimdiden teşekkür ederim. Özel bakımlar ve özel açılımlar için Instagram hesabına ulaşabilirsiniz. Yayınımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.